Şu anda Gaziantep yolu güzergahında Yenikent Bulvarı'ndayız. Burada Merinos kavşağımızdan itibaren jandarmamızın olduğu bölgeye kadar olan ana arterimizde kaldırımların genişletilmesi, kaldırımlara aydınlatma çalışmasının yapılması, yolun sökülerek sıcak asfalt yapılması, beton asfalt yapılması ve refüjün genişlemesi ve özellikle de kartal heykelimizin bulunduğu yerde çok ciddi bir tehlike arz ediyordu. O yapılan yol genişletmesi, refüj genişletmesi ve kaldırım genişletmesi çalışması kapsamında bir, sağlıklı bir döner kavşak oluşturmak suretiyle bulvarımızı yeniden hem verimli kullanılır bir hale dönüştürmek, hem genişletmek, hem de bulvar çalışmamızı jandarmanın olduğu istikamete doğru, noktaya doğru devam ettirmekle ilgili çalışmamız var. Şu anda karayolları ekiplerimizle beraber belediye ekiplerimiz yol kodlarını, kodlarını ölçtüler. Ne kadar genişleyeceğini, e, istemesek de birkaç ağacımızın da bu güzergah içerisinde zarar görmesi de hesaba katılaraktan e, verimli, güzel, modern bir bulvarı ve tamamen trafik tehlikesini, trafik kazalarını önleyici bir yapıyla inşallah sıkı bir şekilde yazın çalışmalarını tamamlayarak Yenikent Bulvarımızı ciddi bir bütünlükle tamamlayacağız. Jandarmanın olduğu noktada da yol güzergah değişikliği var. Fatira Petrol'ün olduğu hizada hem rampanın indirilmesi hem de virajda olan e, sıkıntılı bölgenin ortadan kaldırılarak yolun sola doğru kaydırılması şeklindeki yapılacak çalışmalarla beraber e, orada doğalgaz hatları, içme suyu, kanalizasyon, telefon ve arkadaşın hatları ile ilgili yapacağımız e, birimler arasında, kurumlar arasındaki çalışmalarla hem e, altyapı çalışmalarını tamamlamış hem de güzergah değişikliklerini sağlamış e, güzel bir çalışmayı inşallah koordineli bir şekilde ortaya koymuş olacağız. E, bunun dışında yine e, diğer güzergahlardaki Gölbaşı Besni girişindeki yeraltı enerji çalışması da şu an başlatılmış durumda. Orada da bulvar çalışmalarını devam etmekte. Yani sonuç itibariyle şehrin bütün girişlerinde yapılan, yapılacak olan ve yapımı devam eden çalışmalarla şehrin bütün girişleri modern hale dönüştürülmüş olacak. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden.